Merhabalar, BİM Animasyon video serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. İlk olarak kaldığımız yeri bir hatırlayalım. Daha sonra animasyonumuza devam edelim. Hızlı bir şekilde devam edelim. Şimdi referans videomun gözünü bir kapatayım. Neler yaptığımızı, nereye kadar geldiğimizi bir hatırlayalım. Bayağı gelmişiz. Yani videonun çoğunu tamamlamışız diyebilirim. Ama şu an ekranda çok bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Şimdi referans videomu açayım, bakalım neler kalmış. Şimdi ortadaki bardak setimiz gelecek. Daha sonra şu iki parçamız, bir de aşağıdan bir tane kayan bir yazımız gelecek. Şimdi bardaklar bir efektle geliyor. Ben şunu fark ettim. Her gelen ürün aslında farklı bir efektle geliyor. Mesela şuradaki borcam mı bu? Ve saklama kabıymış. Buradaki saklama kabı farklı bir efektle geliyor. Aslında biz bu efekti çizersek bizim bardağımıza bu efekti yedirmemiz daha kolay olacağını düşündüğüm için ben bu efekti çizmek istiyorum. Şimdi ilk olarak pen tool'umu alıyorum. Biraz daha yaklaşıyorum scroll'la. Daha sonra space'e basıp şöyle ekranımın ortasına çekiyorum. Daha kolay çizebileyim diye. Şimdi geldim şöyle, tam aynısı olmayacak ama gene benzetmeye çalışan bir şekilde şöyle çizgilerimi atıyorum. Şöyle biraz da efektif gözükmeye çalışsın. Şöyle çekelim. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Aşağı yukarı bir efekt elde ettim. Bunun stroke'unu kaldırıyorum. Daha sonra iç dolgu rengi olabilir. Bu benim için şu an çok önemli değil. Tamam. Ben buradaki nesnemi, daha doğrusu buradaki çizmiş olduğum shape'imi bir maske olarak kullanacağım. Tamamdır. Şimdi geldim bardaklarımın çıktığı yere. Bakalım tam bardaklarımız nerede çıkıyormuş. Şöyle geldi. Bardaklarımız tam şurada beliriyor. Tamamdır, süper. Şimdi bu çizmiş olduğum nesnenin öncelikle odak noktasını ortaya alıyorum. Alt Ctrl Home'la aldım. Tamam. Şimdi içeriye bardaklarımı import etmem gerekiyor. Ben aynı bardakları bulamadım ama çok benzer bardak <laughs> buldum diyebilirim. Hatta promosyonda içi dolu bardak aldım. Onu da hemen içeriye dahil edeyim. Bardaklarımı aldım. Geldim. Çalışma alanıma sürükledim. Bıraktım. Tamamdır. Benim bardaklarım çok gerçekçi durmuyor ama temel mantığı anladıktan sonra şu an için görsellerimiz çok da önemli değil açıkçası. Şöyle bardaklarımın layer'larını tuttum. Biraz çektim. Geldim tam şuraya. Burada artık benim bardaklarımla birlikte maskem de beliriyor. Şimdi gelelim maskeleme işlemine. Shape layer'ımı bardağımın üstüne taşıdım. Daha sonra bardak layer'ım seçilirken geldim. Burada dedim ki sen bunu bir üstteki layer'ını, yani shape 1'e maskele. Şöyle de yapabilirdim. Bunun adına mask dersem ben bunu buradaki mask layer'ıma maskelemiş olurum. Buradaki isimlendirme tamamen bizim kolay bir şekilde maskemizi bulabilmemizi, işte projemizin daha düzenli olmasını sağlayan bir özellik. Yoksa bunun adının mask olmasına da gerek yok bu arada. Tamamdır. Geldim scale'e bastım. Biraz ilerlettikten sonra hemen hemen bu saniyede benim artık bardaklarım şöyle görünmüş oluyor.
Şöyle yaptığımda bir bakalım. Tamam. Şimdi aşağıdaki referansımın gözünü bir kapatayım. Bakalım bizim maskemiz daha nasıl olmuş net bir şekilde. Biraz daha hızlı yapabiliriz bunu. F9 yaptım. Tamam. Tam aynı görüntüyü elde edemesek de bizimki de hemen hemen bir maske olmuş oldu şu şekilde. Tamamdır. Artık bardaklarımız da geliyor. Daha sonra buradaki videomun gözünü bir açayım. Bardaklarım geldi. Şu iki tane kenarda yuvarlaklarımız var. Bunları da hemen çizelim. Geldim buradan Shape Layer'ımdan elipsimi aldım. Şöyle çizdim. Daha sonra buna tıkladım. Alt Ctrl Home'la ortaya aldım. Tamamdır. Şöyle bir kenar alayım daha doğrusu. Bunun yazısını yazalım. 170 cc. Tamamdır. Bunu biraz küçültelim. Rengini de şuradan kırmızı yapalım. Daha sonra bunu şöyle alalım. Biraz daha küçültelim. Biraz yaklaşayım. Biraz daha küçülteyim. Tamamdır. Hatta şuradaki işaretimizi de yapabiliriz. Ctrl Alt Ü'ye bastım. Bir boşluk bıraktım. İşaretim gelmiş oldu. Tamamdır. Bunu biraz daha küçültelim. 40 yapalım. Tamam. Bizim için yeterli. Tamam. Şimdi buradaki bu yazım Shape Layer'ımla birlikte hareket edeceği için geldim bunu Shape Layer'ıma parentladım. Daha sonra bunu geldim. Buraya aldım. Şu ikisini çektim. Bakalım tam nerede çıkıyormuş. Tam şurada büyümeye başlıyor. Tamamdır. Geldim buraya. Shape Layer'ıma geldim. Scale'in S'sine bastım. Bir tane keyframe attım. Gözünü bir kapattım. Bakalım nerede büyüyor. Şurada büyüme işlemi bitiyor. Bir tane daha attım. Geldim ilk başta 0. Gözümü açtım. F9'a bastım. Daha sonra grafiğe geldim. Şöyle grafiğimi biraz sündürdüm. Tamamdır. Bakalım. Güzel. Tamam, süper. Daha sonra bu iki layer'ımı seçtim. Ctrl C, Ctrl V. Kopyala yapıştır. Aldım aşağıya. Ne yazıyordu üstünde? 8 parça. Geldim buraya. Yazıma çift tıkladım. 8 parça yazdım. Tamam, süper. Bakalım şimdi. Güzel. Bunlar da geldi. Tamam. Şimdi gelelim şu aşağıdaki kayan yazıma. Bunun için bir tane dikdörtgen çiziyorum. Aldım rectangle tool'umu. Arkasını siyah yaptım. Bir tane uzunca bir rectangle çizdim. Tamamdır. Şimdi gelelim bunun üstündeki yazıyı yazmaya. Buna da gene aynı şekilde Ctrl Alt Home dedim. Ortaya aldım noktamı. Daha sonra gittim. Buradan text aracımı seçtim. Tıkladım. Burada subliminal bir mesaj veriyorum. Tabi rengi kırmızı olduğu için şu an belli olmuyor. Geldim bunun rengini beyaza çevirdim. Hop, gördüğünüz gibi subliminal mesajım da tam olarak burada. Hatta şöyle yapacağım. Virgül, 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 virgül. Süper.
Umarım mesaj anlaşılmıştır. Güzel. Şimdi geldim bunu da altındaki layer'a parentladım. Çünkü ben altındaki layer'ı hareket ettirdiğimde hepsinin aynı anda hareket etmesini istiyorum. Geldim ilk başlarda şöyle kenara çektim. Bakalım yazı nereden başlıyormuş. Tamam. Şöyle biraz geldikten sonra tam aslında animasyon başladığından itibaren ekranda gözükmeye başladı. Geldim position'ın P'sine bastım. Biraz ilerledim, ilerledim. Geldim. Tam şu noktada şuraya kadar gelmiş oldu. Tamamdır. Bakalım şimdi. Evet, gayet güzel bir şekilde gidiyor. Tamam, süper. Bu da bittikten sonra aslında animasyon kısmımı, yani içeriğimi tamamlamış oldum. Son bir kısım kaldı. O da BİM'in logosu. Önceki videolarda da söylediğim gibi diğer elementlerimi, daha doğrusu diğer ürünlerimi yapmayacağım. Çünkü hepsinin temel olarak mantığı aynı. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. Bunların hepsini seçip precompose dedikten sonra o kompozisyonu çoğaltarak sadece içindeki görselleri ve yazıları değiştirerek aynı animasyonları çoğaltabilirsiniz. Tamamdır. Süper. Şimdi tam şu noktadan sonra benim animasyonum artık bitsin ve bitiş animasyonuma, yani BİM logosuna artık geçmiş olalım. Şimdi geliyorum BİM'in logosunun olduğu yere. Tamam, tam şu noktada logomuz başlıyor. Videomuzun görünürlüğünü biraz arttıralım. Bunu %100 yapıyorum. Tamam, arka plan beyazmış. Yani nasıl oluyor bir bakalım. Tam şurada %100 yapayım ben bunu bir. Ekrana bir anda bir beyazlık geliyor. Tamam, güzel. Sağ tıkladım. Geldim buraya bir tane solid layer dedim. Geldim beyazımı seçtim. Tamam. Bu solid layer'ımı da en üstte taşıdım. Tamamdır. Tam şurada bütün layer'larımın üstüne bunu getirdim. Daha doğrusu ben bunu ileriye çekmem gerekiyor. Çünkü bütün animasyonlarımı yapmayacağım. Tam şurada bitsin. Benim beyazım gelsin. Şöyle. Daha sonra BİM logosunun animasyonuyla bu işi bitirelim. Şimdi geldim. Bu sefer referans videomu en yukarıya çektim. Rahatça görebileyim diye. Hatta şöyle yapayım. Şöyle biraz videomu sündüreyim. Sündürdüm. Tam nerede geliyormuş logo? Tamam. Şurada. Güzel. Tam burada. Ben de artık logomu getirebilirim. İyi alışverişler yazısını bir yazalım öncelikle. Geldim buraya. Şuraya iyi alışverişleri yazdım. Bunun rengini tuttum. Siyah çevirdim. Biraz da büyütelim. Şöyle. Biraz daha büyütelim. Tamamdır. Bakalım bunun animasyonu nasıl geliyormuş.
Tamam. Soldan sağa doğru bir tane maske ile bu geliyor. Güzel. Nerede gelmeye başlıyor? Şurada gelmeye başlayabilir. Tamamdır. Şimdi buradaki yazımın üstüne bir tane maske atalım. Geldim boş bir yere tıkladım. Rectangle tool'umu aldım. Şu şekilde maskemi üzerine aldım. Geldim bunu da yazıyla hemen hemen aynı hizaya getirdim. Daha sonra dedim ki sen bir üst layer'ına maskelen. Güzel. Daha sonra geldim buradaki rectangle'ımı seçtim. Rectangle'ım ilk başta şöyle solda olacak. Daha sonra position'la sağa doğru kayarak gidecek. Şöyle tamam. Ops. Şunu seçtim. Geldim şuraya doğru kaydırdım. Bakalım. Tamam. Aşağıdaki yazım tamamdır. Şimdi gelelim logo animasyonuna. Tam şu noktada benim BİM logosunun arkadaki o kırmızısı belirmiş. Daha doğrusu belirmeye başlamış oluyor. Geldim logomu attım. Tamamdır. Şimdi bu logoyu biraz küçültelim. Tam boyutuna bir bakalım. Ne kadarmış? Ha, hemen hemen. Tamam. Bu bizim için kafi. Geldim şurada tam logomun arka planı büyüyecek. Nereye kadar? Şurada da büyümesi bitiyor. Tamamdır. Girdim içeri. Şöyle geldim. Biraz kıstım. Tam burada biteceği için şuraya bir tane tıkladım. Ben artık dedim ki tam bu bir numaralı marker'ımda benim artık şu arkadaki logomun büyüme işlemi bitecek olacak diye kendime bir referans attım daha doğrusu. Geldim burada scale'in S'sine bastım. Daha sonra marker'ıma geldim. Bir tane daha attım. İlk başta bu 0, daha sonra 100 olacak. Tabi bunu F9'da easy ease verdim. Geldim şuradan. Yine daha böyle güzel bir görüntü olabilmesi için biraz sündürdüm. Tamamdır. Güzel. Şimdi bakalım nasıl bir görüntü elde etmişiz. Tamam. Logom büyüdü. Yazılarım teker teker büyüyerek geliyor. Hadi bunu yapalım. Hatta büyürken içinde büyüyerek geliyorlar. Tam şurada benim B logom büyüyor. Şöyle yapayım. Bunu Ctrl C ile kopyaladım. Ctrl V ile yapıştırdım. Biraz gittim. Şurada. Buna da yapıştırdım. Biraz daha gittim. Buna da yapıştırdım. Bakalım. Gözümü açtım. Tamam. Üstteki benim logom. Alttaki BİM'in kendi logosu. Çok belli olmuyor. Çünkü neredeyse aynısını yaptık sayılır. Evet. Çok güzel. Açıyorum kendi logomu da. Tamamdır. Hatta şöyle yapalım. Referans videoyu kapatayım. Tamam. Bakalım şimdi ne kalmış. Videoyu tekrar açtım. Tamamdır. Şimdi tek kalan şey şu. Üzerinden geçen parlama efekti. Tamam, şurada bir tane parlama efekti devreye giriyor. Şimdi gelelim parlama efektini vermeye. Efektler kısmına geldim. Daha sonra buraya light yazdım. Daha sonra buradan geldim CC Light Sweep'imi aldım. Şu arkadaki en arkadaki layer'ıma uygulamam gerekiyor. İstersem layer'ım seçilirken buna çift tıklarım. İstersem de layer'ımın üstüne direkt sürükle bırak yapabilirdim. Gördüğünüz gibi bana bir tane parlama efekti attı. Şimdi bu parlama efektimin direction ile biraz oynayacağım. Çünkü bu taraftan değil tam tersi taraftan geliyordu diye hatırlıyorum ben. Bir bakalım.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Bu tarafa doğru çapraz duruyor. Bizimki bu tarafa doğru çapraz duruyor. Bunu değiştirmemiz lazım. Bunu direction'ını şöyle çevirdiğimizde gördüğünüz gibi bunu çevirmiş olduk. Daha sonra bunun biraz istersek width ile de oynayabiliriz. Şöyle width'ini de biraz arttırdım. Şuradan parlaklığını da biraz arttırayım. Tamamdır. Şimdi tam buradan soldan sağa doğru bir gitme işlemi yapmam gerekiyor. Bunun için de Center'a tıklayabilirim. Center'a tıkladım. Geldim. Başta bu görünmez olacak. Daha sonra şöyle biraz ilerledikten sonra üzerinden şöyle geçecek. Bakalım bir. Tamam. Gayet güzel bir şekilde oldu. Tamamdır. Bu orijinal videoydu. Şimdi kendi logomu açıyorum. Bu da bizim videomuzdu. Bizim parlama efektimiz daha güzel oldu. Daha belirgin oldu. Tamamdır, süper. Böylelikle animasyonumuzu bitirmiş olduk. Hatta şöyle gözünü kapatalım. Baştan sona doğru bir izleyelim.
Bu cuma BİM'de Paşabahçe 8 parça heybeli çay seti 75 lira.
Güzel, bence gayet güzel bir video serisi oldu. Hemen hemen hepsinin birebir aynısını yapamadık. Zaten amacımız da bu değildi. Buradaki kullanılmış olan teknikleri öğrenmek ve bunları nasıl uygulayabileceğimizi öğrenmekti. Bizim de yoğurt yiyişimiz bu şekilde oldu. Umarım sizler için faydalı bir video serisi olmuştur. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bundan sonraki video için bir öneride bulunabilirsiniz. Bundan çok mutlu olurum. Merak ettiğiniz bir animasyon varsa, işte televizyonda çıkan, reklamlarda çıkan, YouTube'da çıkan bir animasyon varsa bunu benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız elimden geldiğince bunu yapmaya çalışır, sizlere yardımcı olmaya çalışırım diyorum ve sözü burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.